sekiz yüz otuz sekiz yirmi dokuz puanla biz bu haftayı kapattık. E, hafta içerisinde düşük on üç bin altı yüz kırk dokuzu gördü. on üç bin yedi yüz destek seviyesiydi ve bu hafta en yüksek on üç bin dokuz yüz altı nokta elli bir puan seviyesini tespit etti. Endeks haftalık bazda yüzde altı nokta otuz bir yükseliş kayıt etti. Niye böyle oldu? Çünkü BlackRock geldi fonundan yüzde onunu BIST yüze yatırım yaptı. Artık kim tutar? BIST yüzü diyorum. Peki sektördeki endeksler nasıl bir yükselişle öne çıktı? Yaklaşık yüzde iki bankalar arttı. yüzde bir nokta yetmiş beş yükselen holding ve yüzde bir buçuk civarında ise değer kazanan tekstil oldu. Günün en fazla gerileyeni son saati itibariyle yüzde yedinin üzerinde düşen madencilikle yüzde iki buçuk üç bandında gerileyen teknoloji ve metal endeksleri olarak öne çıktı. Şimdi BIST yüz kapanışa doğru en çok yükselen beş hisse nedir? Şekerbank, Enka, Tukaş, Akol, Kelereho, e, BIST yüzde son saatte en çok gerileyenler ise Trench, e, Türk Altın, e, Çimene ve Cante olmuş ve Paseo olmuş. Şimdi hemen gümüşe bir bakalım. Şimdi gümüş yüz onlardayken, böyle yüz on yedilerdeyken bir anda seksen beş seviyesine sert bir şekilde indi ve yüz ve yüz dokuz ana bandı net biçimde terk edildi. Dolayısıyla teknik bak-, yapıya baktığımızda üst band artık doksan sekiz ve yüz arası güçlü bir direnç iken içinde bulunan band doksan üç ile seksen beş bandı ve seksen beş altı kalıcılık. Sonraki hedef seksen iki yetmiş altı. Peki neden böyle oldu? E, çünkü e, bir manipülasyonlar var. Yine e, büyük büyük balinalar bir şeyleri yapıyorlar. Amerika altındı, Çin gümüştü. Bunlar çarpışıyorlar birbirleriyle ve olan mazlum küçük yatırımcı oluyor. Dolayısıyla biz de burada size e, bir takım şeyleri astrolojik olarak ve finansal olarak hem grafikte hem de gökyüzü ne oluyor, nelere kadir onları anlatmaya çalışıyorum.
Buradaki e, ayın Juno karşıtlığı birazcık panik satışlarını duygusal olarak tetikleyecektir. Ama bu düşüş e, teknikten çok zamanlamayla ilgili e, ve e, ay yengeçteyken bu gayet normal. Önce seksen beşe bir tutunduğunu görelim. Ondan sonrasında artık yatırımları bakalım. Şimdi altına gelelim. Altında ne oldu? Altında ise yine o çok büyük büyük şişmişti zaten. Yani çok büyük şeydi. E, artık yani o kadar doygunluğa gidiyor ki e, bankalar yılın sonuna altı bini hedeflerken biz beş bin altı yüzleri görüyoruz yani. O olacak şey değil. Dolayısıyla şu anda altında e, beş bin on bir nokta kırk yedi ile dört bin yedi yüz yirmi bir nokta yetmiş aralığı çalışıyor. Eğer bu dört bin yedi yüz yirmi birin altına düşerse dört bin beş yüz elli üç destek seviyesi çalışacak. Şimdi e, ayın Jüpiter'le kavuşumu ve Sirius teması piyasalarda abartılı hareketleri ve ani yön değişimini e, gösterebilir. Dolayısıyla e, biz bu e, sıfır sıfıra doğru e, neyi göreceğiz? Teknikte ana bantta söylediğim e, bant araları dört bin yedi yüz yirmi bir üstü kavuşum etkisiyle sert tepki yukarı denemesi gösterebilir ama kalıcılık e, olasılığı bir tık zor. E, fakat dört bin yedi yüz yirmi bir altı astro etki aşırı satışları da hızlandırabilecek cinstendir. E, dolayısıyla gece volatilite yüksek, yukarı denemeler hızlı, aşağı kırılımlarda da ivmeler sert ama ben size şöyle söyleyeyim, bu altın üç bine düşmeyecektir. üç bin beş yüzü görmeyecektir. Çünkü e, havada ateş var, havada savaş var. E, bütün bunların etkisi güvenli liman olarak altını daha da fazla sımsıkı tutmanızı sağlıyor. Bu geriye düşüşler gerek gümüş olsun, gerek altın olsun alım zamanıdır. Lütfen bunları değerlendirin. Gelelim paladyuma. Paladyum grafiğini görürsünüz.